Merhabalar sevgili Paraksten Kimya izleyicisi. Etkileşimler temamızı bitirdik. Şimdi katılar, sıvılar, maddenin fiziksel hallerinden katılar ve sıvıları işleyeceğiz. Katıları sınıflandıracağız. Sıvılarda sıvının akışkanlığı, adezyonu, kohezyonu, yüzey gerilimi, viskozitesi, bunları işleyeceğiz. Bu video sadece katılar. Bu videoda sadece katıları işleyeceğiz. Her zaman yaptığımız gibi minik bölümler katılardan testimizi çözeceğiz. Sizi Hız Yayınlarından ödevlendireceğim. Hangi testleri çözmen gerektiğini söyleyeceğim ve mis gibi bir şekilde ne yapacağız? Konuyu işleyip bitireceğiz. Hadi o zaman geçelim konuya. Şimdi arkadaşlar katılar maddenin en düşük enerjili, hem kinetik hem potansiyel olarak en düşük enerjili ve en düzenli halidir. Katılarda tanecikler arası çekim kuvveti sıvılara ve gazlara göre çok çok güçlüdür. Sadece titreşim hareketi yaparlar. Belli bir şekilleri, belli bir hacimleri vardır. Tanecikler arası boşlukları yok denecek kadar azdır ve pratik olarak sıkıştırılamazlar. Katıları ikiye ayırıyoruz. Amorf katılar ve kristal katılar. Amorf katılar belli bir molekül düzenine sahip değil. Belli bir tanecik düzenine sahip değil. Tanecikleri rastgele istifleniyor. Rastgele istiflendiği için de ısıttığında bütün bağları aynı anda kopmuyor. Önce bir kısmı kopuyor. Sonra diğer kısmı, sonra diğer kısmı. Yani önce yumuşuyor, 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 sonra eriyor. Tereyağını düşün. Dolaptayken katı değil mi? Belli yani. Hani tavaya koydum, bir müddet sonra sıvı oldu ama o arada böyle bir yumuşadığı var. Yani o ne yani? Dümdüz ol arkadaş. Ya katı ol ya sıvı, bilelim yani. O ne öyle yumuşamalar falan. İşte bu tip böyle neyi düğü belirsiz, böyle eriyen, yumuşayan katılara amorf katılar diyoruz. Cam, tereyağı, polimerler, çikolatalarımız, bunların hepsi amorf. Bunların dışında buz gibi katılar kristal katı. Buzu düşün. Yarısını erittin. Geri kalan yarısı yumuşak mı? Değil değil mi işte? Sert, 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 sıvı olan, eriyince yumuşamayan, belirli erime noktası olan katılara kristal katılar diyoruz. Amorf katların belli bir erime noktası yok. Amorf katların camsı geçiş sıcaklığı var. Kristal katılar net. Bu tablo burada devam ediyor. Kristal katılarda dörde ayırıyoruz. İyonik kristal, metalik kristal, kovalent kristal ve moleküler kristal. İyonik kristal, iyonik bağlı bileşikler. Tanecikleri bir arada iyonik bağ tutuyor. Elektrostatik çekim tutuyor. Birbirine çok sıkı sıkıya bağlı. Sıkı sıkıya bağlı olduğu için de kırılgan. Çok sert olursan kırılırsın annem yani. Biraz yumuşak olursan kırılmazsın. Yani herkes beni kırılıyor ya, çok kırılıyorum. Kendine bak tatlım, o kadar sert olma yani. Katı halde elektriği iletmez bunlar çünkü iyonlar sıkı sıkıya birbirine bağlı. Sıvı halleri ve sulu çözeltileri elektriği iletir. Metalik kristal, metalik bağ taşıyanlar, metaller ve alaşımlar. Erime noktaları düşük veya yüksek olabilir. Metalik bağın gücüne bağlı. Elektriği iletirler. Parlaktır bunlar da.
Kovalent kristaller özel maddeler arkadaşlar. Kovalent kristaller deyim yerinde ise tanecikleri arasında da kovalent bağ taşıyor. Bak suyu hatırla, bir önceki derste göstermiştim. Moleküllerin içinde kovalent bağ taşıyor ama moleküllerin arasında hidrojen bağı taşıyor. Bu kovalent katı olmaz. Burada kovalent bağ yok. Biz burada da kovalent bağ olsun istiyoruz. Peki hocam kimde orada kovalent bağ var? Çok basit. Elmas, grafit, kuarts ve silisyumun bileşikleri. Bunlar kovalent katı. Sadece bunlar. Bunun dışında bütün kovalent bağlı maddeler moleküler katı. Onlar su gibi. Onlar molekülün içinde kovalent bağ taşıyor. Molekülün arasında zayıf etkileşim taşıyorlar. O yüzden bunlar moleküllerden oluşan katı. Moleküler katı. Bunlarsa her yerinde kovalent bağ taşıyor. Bir kovalent bağ örgüsü taşıyor. Yani elmasın her yerinde var. Bütün karbonlar birbirine kovalent bağla bağlı. Anlaştık değil mi? Kovalent bağ taşıyan ama tanecikleri arasında kovalent bağ değil, hidrojen bağı, dipol dipol, London taşıyan katılar moleküler katı. Moleküler katılar elmas, grafit, silisyumun bileşikleri dışındaki bütün kovalent bağlı maddeler. Moleküler maddeler yani. Bunlar da tanecikleri zayıf etkileşimler bir arada tutar, erime noktası genelde düşüktür, elektriği iletmezler. Yani iyonik katıda zıt yüklü iyonlar, moleküler katıda zayıf etkileşimler, kovalent katıda kovalent bağ, metalik katıda metalik bağ. İyonik katının erime noktası yüksek, çok sıkı sıkıya bağlı, sert, sert olduğu için de çabuk kırılıyor. Böyle sert olmayacak o zaman. Kendi istedi. Moleküler katı düşük erime noktası, kovalent katı çoğunlukla yüksek, çoğu elektriği iletmiyor. Grafit var, iletiyor ama. Metalik katı da erime noktası düşük veya yüksek olabilir, yumuşak veya sert olabilir ama elektriği iletiyor. Tamam değil mi annem? Bu kadar bak, katılar bu kadar bitti. Cam amorf yumuşuyor. Tereyağı amorf yumuşuyor. Amorf. Elmas, grafit, silisyumun bileşiği kovalent kristal. Şeker moleküllerden oluşuyor. Moleküler kristal. Kuarts kovalent kristal. Kireç taşı iyonik bağlı bileşik. İyonik kristal ki zaten bana yumuşayanı soruyordu. Onu en başta bildim yani. Suyum bitmiş be. Moleküler katı elmas, grafit, kuarts dışında kovalent bağlı her şey. Elmas, grafit, kuarts ve silisyumun bileşikleri işte. Kuartsla silisyumun bir bileşiği. Tamam değil mi? Elmas kovalent, demir metalik, yemek tuzu iyonik, kuarts kovalent, bakır metalik. 1 ve 4 kovalenttir, doğru. Moleküler yapılı katı bu metalik anlamında mı dedik? Evet doğru. Yok moleküler yok yani hiç. 2, 3, 5 elektriği iletir. Metalik katılar iletir ama yemek tuzu elektriği iletmez arkadaşlar. Yemek tuzu katı halde iletmez. Sıvı halde ve sulu çözeltisinde iletir. Unutma.
Zıt yüklü iyonlar. İyonik katı. Zıt yüklü iyonlar diyor. İyonik katı dışında zıt yüklü iyon var. Artı iyon yok. Artı eksi kısmi çekimden dolayı dipoller, polarlar var ama iyon yok. İyon, iyonik katı. Kovalent katı elmas, grafit, kuarts, silisyum bileşiği. Katı, bu katının her yerinde kovalent bağ var. Kovalent ağ örgüsü çok sağlam. Bu yüzden elektriği genelde iletmez ama hiçbiri iletmez değil. Grafit kalem ucu iletir. Kovalent bağ katı boyunca her yöne uzanan bir ağ örgüsü sağlar. Silisyum, karbür, kuarts, elmas, grafit. Diğer kovalent doğal kovalent katılardan en sert olanı elmas. Belli bir düzene göre istiflenmiştir. Erime noktası eksi 78,5. Eksi 78,5 daha çok düşük sıcaklıkta eriyor. İyonik olmaz. Metalik olmaz. Belli bir düzene göre istiflenmiş amorf olmaz. O zaman bu ne? Moleküler katı. Kovalent de olmaz. Kovalentin de yüksek. Elektriği iletir. Yanlış. Kovalent moleküler katılar elektriği iletmez. Tanecikler arasında London bütün kovalentlerde, bütün moleküllerde London var demiştik. Moleküler yapıldır. Evet, şuradan anladık. Isı iletkenliği metalik katılara göre daha azdır. Yapısındaki atomları bir arada tutan kuvvet, moleküller arası bağ, molekül içindeki bağ, kovalent bağdır. Doğru. Tamam değil mi? O zaman hadi gelişim izlemelerimizi çözelim. Tereyağı yumuşuyor. Amorf katıların belirli erime sıcaklığı yok. Yemek tuzunu sorsaydı iyonik kristalde yemek tuzunun belirli erime sıcaklığı var. Amorfların belirli erime sıcaklığı yok. Yumuşama sıcaklığı var. Kristallerin var. Yani iyonik, metalik, kovalent bunların hepsinin var. İyonik tanecikler arası etkileşim zıt yüklü elektrostatik çekim. İyonik bağ işte ya. Niye uğraşıyorsam ben bununla? İyonik bağ. Örnek NaCl. KBr. London dipol dipol metalik kristal, metalik katı. Örnek su. Katı hali. Şeker C6H12O6. Kovalent kristal, elmas, grafit. Tanecikler arası bir yerde tutan kovalent bağ. İyonik, metalik, kovalent ve moleküler. Ya metalik değil ve moleküler bu. Moleküler. Moleküler. M ile başlayınca metalik dedim geçti. Metalik metaller. Metalik bağ. Tanecikler arası metalik bağ var. Metalik katı. Demir, bakır. Anladın değil mi? Kristal katılar. Tanımı. Belirli tanecik dizilimi olan sabit erime noktası olan katılar. Türleri: iyonik kristal, metalik kristal, kovalent kristal, moleküler kristal. Örnekleri iyoniye NaCl, metaliye demir, kovalente su, kovalente su olur mu be? Kovalente elmas, moleküler katıya su. Buz işte, su yazmayalım şimdi yanlış olmasın. İyonikte iyonik bağ, metalikte metalik bağ, kovalentte kovalent bağ ve molekülerde zayıf etkileşimler. Yani hidrojen bağı, dipol dipol London. Buz moleküler kristal, Kuarts, elmas, grafit, kuarts, kovalent kristal. KBr iyonik kristal. Plastik malzemeler yumuşuyor bunlar. Bunlar yumuşak. Yani yumuşayan. Belli erime sıcaklığı olmayan 4. Tanecikler arası hidrojen bağı içeren buz. Onu var. Kovalent 4'ü de H'a benzetmişim. Kovalent katı hangisi? 2. Elektrostatik çekim olan iyonik bağ 3. Üf, çok iyi yaptık. Demir ve bakır metalik katıdır. İyonik katılarda metal yani bunlar. İyonik katılarda tanecikler arası bir arada tutan iyonik bağ, o da artının eksiği çekmesi. I2 apolar kovalent bağlı oluşturduğu için kovalent katıdır. Hayır, moleküler katıdır. Moleküllerin arasında da kovalent bağ olursa, yani elmas, grafit, kuarts, silisyum karbon olursa kovalent katı. Bunlar moleküler katıdır. Hayır, yanlış. Bunlar da kovalent katı. Yani kovalent katı bu olacak. Moleküler katı bu olacak. Metalik katılar elektriği ettiği halde iyonik katılar iletmez. İyonik katılar sıvı halde ve sulu çözeltisinde iletir. Katı halde iletmez. Gayet doğru diyor. Moleküller arasında sadece hidrojen bağı oluşturur. Hayır. Hidrojen bağı varsa dipol dipol ve London'da vardı. Hatırla annem, unutma bunları. Katı halde elektriği iletir. Tuz iletir. Hayır, tuz iletmez. Metaller iletir. Oha. Tuz sıvı halde iletir. İyonik bileşik. Metalik ve iyonik katıların ortak özellikleri. Şimdi şuraya yazalım ya. Katı halde elektriği iletir. Metal. Metal. Kovalent bağlar. Kovalent. Sıvı halde elektrik akımını iletir. İyonik ve metaller de sıvı halde iletir. Belli erime sıcaklığı yoktur. Amorf. Onu kısaltamıyoruz maalesef. Tanecikleri düzenli istiflenmiştir. Tanecikleri düzenli istiflenmiştir. Kristal. Kristal. NaCl hangi özelliği gösterir? NaCl iyonik 3'ü gösterir. 5'i gösterir. İyonik kristaldir. Evet değil mi? Evet. Evet. Cam hangi özelliği gösterir? Cam amorf. Belli erime sıcaklığı yok. 4. Başka da bir şey yok. Metalik ve iyonik katıların ortak özelliği. Metalik ve iyonik katıların ortak özelliği 3. Sıvı halde elektrik iletmeleri ve 5. Yani düzenli istiflenmiş olmaları. Grafit hangi özelliktir? Grafit kovalenttir 2. Çok fazla özellik olunca kafam karıştı. Sadece ametallerden oluşur. Kovalent katı da olabilir grafit gibi. Moleküler katı da olabilir. Moleküler katı da H2O da sadece ametallerden oluşur. Metal ve ametal bu iyonik zaten. Bu da metalik. Onda bir sıkıntı yok. Q hangi katı olabilir? Kovalent veya moleküler. V metal ve ametalden oluşur. İyonik. Arada tutan etkileşim elektrostatik çekim yani iyonik bağ. K hangi katı türüdür? Metalik. Arada tutan etkileşim metalik bağ. Metalik kristal, metalik bağ. Ne diyor? Hangi örnekler doğrudur? Amorfa verilen örnek cam.
Doğru. Karbondioksit kovalent. Yanlış. Karbondioksit moleküler olması lazım. Yemek tuzu iyonik. Doğru. İyot metalik. Hayır. İyot moleküler olması lazım. Yanlış. Buz moleküler. Evet doğru. Yani cam doğru. Karbondioksit de şurada olması lazımdı. İyotun da burada olması lazımdı. 3 tane moleküler katımız var. Amorf, moleküler, yemek tuzu iyonik, moleküler, moleküler. O zaman ne yapıyoruz? 56, 57, 58, 59 hız yayınları 56, 57, 58, 59'u çözüyoruz. Sonra geliyoruz. Sırada ne var biliyor musunuz? Buharlaşma ve buhar basıncı konumuz var. Beğenip yorum yapıp paylaşıyorsun. İmkanlı olsa katılıyorsun. Sen bana ne kadar yardımcı olursan ben de senin için o kadar güzel içerikler üreteceğim. Seviliyorsun. Kendine iyi bak.